Rüyada boğulmaktan kurtulmak çok rahat ve huzurlu bir hayat yaşanacağına, önüne çok hayırlı kazanç ve gelir kapılarının açılacağına, sevdiği bir kişiyle girdiği büyük bir çalışma içinde çok hayırlı kişiler tanıyacağına, çok para kazanılacağına, gerçekleştireceği projeler sayesinde şansının açılacağına, izlenecek bir yolun hayırlı haberler getireceğine ve en kısa zamanda davullu zurnalı düğün alayı kurulacağına rivayet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada boğulmaktan kurtulmak içinde bulunduğu zor durumlardan çok sevdiği ve değer verdiği kişilerin vereceği büyük destek sayesinde kurtulacağına, sorun yaşanan kişiler ile aranın düzeltileceğine, hayatının düzelmeye başlayacağına, bahtının çok parlak olacağına, çok rahat ve huzurlu bir hayat yaşanacağına, kardeşlerle ortak olarak bir hane alınacağına, giden bir kişinin yakın zamanda geri döneceğine rivayet eder. Rüya manasına göre önüne çok hayırlı kazanç ve gelir kapılarının açılacağına, çok hayırlı kişiler ile irtibata geçip işlerini büyüteceğine, aile hayatında çok mutlu ve güzel şeyler ile karşılaşacağına, günlerin hiç olmadığı kadar hareketli ve heyecanlı geçeceğine, çok büyük ve anlamlı görevlerde bulunacağına, hayırlı ve iyi kalpli kişilerle tanışacağına, her gün yeni bir bilgi edinmekte kalmayıp, öğrendiklerini hayata geçirmek için de çaba göstereceğine delalet ettiği söylenir. Rüyada boğulmaktan kurtulmak sevdiği bir kişiyle girdiği büyük bir çalışma içinde çok hayırlı kişiler tanıyacağına, yakınları ile dayanışma içinde kalacağına, sıkıntılardan kurtuluşa erileceğine, ekonomik durumun iyiye gitmesiyle düze çıkılacağına, imkansızlıkların içinde çok emek vererek yeni imkanlar yaratılacağına, aldığı hayır duaları nedeniyle kazalardan uzak yaşayacağına, bulunacak bir kaynak sayesinde bir projenin vakit kaybedilmeden hayata geçirileceğine ve zenginliğe sahip olunacağına rivayet eder. Ulemaya göre sorunların ve sıkıntıların yakın zaman içinde ortadan kalkacağına, çıkılacak bir yolun dönüşünde hayırlı haberler getirileceğine, kendisine destek olan kişilerin sıkıntıya düşmeden desteklerini yapacaklarına, çok para kazanılacağına, çok mutlu ve huzurlu günler yaşanacağına, endişe duyulan konularda ferahlığa çıkılacağına, borçların yakın zaman içinde biteceğine, sevdiği kişilerin darda ve zorda kaldıklarını hiç görmeyeceğine işarettir. Rüyada boğulmaktan kurtulmak gerçekleştireceği projeler sayesinde şansının açılacağına, eşi ve dostuyla gününü gün edeceğine, çok büyük ve güzel gelişmelerin yaşanacağına, sıkıntılarının ve üzüntülerinin sona ereceğine, ev sahibi olunacağına, hayırlı bir kısmetle evlenileceğine, hayalindeki her şeye zamanla kavuşacağına yorumlanmaktadır. Rüya yorumu kitabına göre çarelere kavuşacağına, izlenecek bir yolun hayırlı haberler getireceğine ve en kısa zamanda davullu zurnalı düğün alayı kurulacağına, rütbe edineceğine, el attığı her işte çok büyük başarı kazanacağına, kardeşler arasındaki buzların eriyeceğine, borç batağı içinde, hasta, mutsuz ya da sorunlarla boğuşan bazı dostlara yardımcı olacağına işarettir.